Yaşamlarımızda en çok çatışma yaşadığımız insanlar kimlerdir? Sanırım çoğumuzun bu soruya cevabı ailelerimiz olacaktır ki ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Peki bize bu denli yakın olan insanlarla bu denli çatışmalar yaşıyor, fikir ayrılıkları yaşıyor olmamızın nedeni ne olabilir? Bunun muhakkak bir nedeni olmalı, öyle değil mi? Daha önceki birkaç paylaşımda gölge arketipi diye bir kavramdan bahsetmiştim. Hatırlarsınız, gölge arketipi kendimizle ilgili bilinç dışımızda bastırdığımız, kabul etmediğimiz yanlarımızdı biliyorsunuz. Şimdi ben ailelerimizle olan bu çatışmanın nedeninin ailelerimizin, özellikle anne babalarımızın kabul etmediğimiz yanlarımızın, yani gölge arketiplerimizin sözcüleri olmalarından kaynaklandığını düşünüyorum. Şöyle, e, bizim personamız da vardı biliyorsunuz. Olmak istediğimiz hallerimiz ve personamızla gölge arketipimiz arasındaki bir çatışmadan bahsetmiştim. Bunun psikolojik sorunlar yarattığından bahsetmiştim, e, bizlerde. E, aslında persona ve gölge arketipinin bilinç ve bilinç dışını temsil ettiklerini ve bu çatışmanın, e, hayatımızda sürekli yaşandığını söylemiştim. İşte bizim ailelerimizle sürekli, e, yaşadığımız bu çatışmaların nedeninin de temelinin de personamızla, yani olmak istediğimiz kimliğimizle kabul etmediğimiz yanlarımızı temsil eden, gölge arketipimizi temsil eden ailelerimiz arasındaki çatışmadan kaynaklandığını düşünüyorum. Biliyorsunuz son dönemde yine dillendirilen bu bir takım söylemler var, uygulamalar var. Deniliyor ki önemli olan sizin kendiniz hakkınızda ne düşündüğünüzdür. Diğer insanların sizin hakkınızdaki yargılarına kulak asmayın, yolunuzda ilerleyin falan filan. Şimdi bakın ben size tam tersini söylüyorum. Diğer insanların, özellikle ailenizin, anne babanızın, kardeşlerinizin sizler hakkındaki yargıları ve değerlendirmeleri çok önemlidir. Ve asıl kulak kabartmanız gereken şeyler bunlardır. Kendinizle ilgili, kendinizin nasıl bir insan olduğuna dair personanızın yarattığı illüzyondan sıyrılmanızın bir yoludur bu aslında.
Ve hep bahsede geldiğim sıfır noktamıza, yani gerçek kimliğimizin ne olduğuna, o bilgiye ulaşmanın çok kolay ve kestirme bir yoludur aslında bu. Yani bize sürekli olarak bana sorarsanız yapmamız gerekenin dışında hatta tam tersi şeyler sürekli söyleniyor. Bunun bilgisizlik kaynaklı mı olduğunu, belki özellikle yapılan eylemler mi olduğunu son dönemde çok fazla sorgulamaya başladım. Yani bilgisizlikten ziyade sanki bilinçli olarak bizleri asıl yol değil de girmememiz yollara doğru sevk edildiğimizi düşünmeye başlıyorum. Yani bu söylediğim şeyleri düşünmek çok zor şeyler değil bence yani. Yani personamız var, gölge arketipimiz var. Bunlar sürekli birbirleriyle mücadele içerisinde. Biz gölge arketipimizde kabul etmediğimiz yanlarımızı bastırıyor. E, yani neden ailelerimize bu durumu yaşıyor? Çünkü ailelerimiz bizi yıllardır tanıyorlar. Bizdeki persona onlarda yok. Yani bizdeki o illüzyon ve perde onlarda olmadığı için bizim halimizi görüyorlar, ne olduğumuzu biliyorlar ve istiyorlar ki iyi olalım. Öyle değil mi? Ben ailemizin kalkıp da anne babamızın bizim kötü olmamızı istediğini düşünmüyorum. Tabii ki yanlış bilgileri olabilir ama bizimle ilgili yargıları, bakın günün sonunda biz kendimizle ilgili, kendimizin ne olduğuyla ilgili sonuçlarla değil, işte bu ailemizin bizimle ilgili yargılarının gerçekten orta, gerçekliği ortaya koyduğunu görüyoruz, öyle değil mi? Ve bu yüzden de sürekli hayatımız sanki, e, sevdiğimiz insanlara, ailemize kendimizin ne olduğunu ispatlamaya çalıştığımız bir, e, kavga, bir dövüş, bir mücadeleden oluşmaya başlıyor. Ve günün sonunda da hep bahsettiğim o bilinç dışının gerçeklikle olan bağlantısı nedeniyle, yani gölge arketipimizde bilinç dışının bir unsuru, onların doğru olduğu, onların haklı olduğunu gösteren durumlarla bizi sürekli yüzleştiriyor. O zaman yapmamız gereken şeyler belli. Sıfır noktası denilen kavram bence ha, çok önemli. Kendimizin ne olduğunu bildiğimiz nokta çok önemli. Madem öyle, biz kendimiz uğraşmaktansa ben neyim, ben ne kimim sorusunu cevaplamaya çalışmaktansa, ki cevabı en zor sorudur bu. Bir insanın kendisini cevaplayabileceği en zor sorudur. Çünkü persona denilen illüzyonun arkasındayızdır. Bunu yapmak yerine bakıp işte bunu kullanabiliriz. Yani diğer insanların sizin için ne düşündüğünü, sizin hakkında ne düşündüğünü düşünmeyin değil, tam tersi diğer insanların, ailenizin sizin hakkınızda ortak noktalarda buluştuğu, sizinle ilgili, sizin kimliğiniz, kişiliğinizle ilgili, ne olduğunuzla ilgili tüm noktaları bence bir kenara not edin. İşte siz osunuz. <laughs> Bunları da çatışmaktan ve kabul etmemekten ve mücadele etmekten de bence vazgeçmek lazım. Çünkü doğru bilgiye ulaşıp orada o bilgiyle var olmak gerekiyor.